Empedokles'in Pabucu. Agrigentum'lu Empedokles, ihtiyarlık hastalıkları yanı sıra yurttaşlarının saygısını kazanınca ölmeye karar verdi. Ama birkaç kişiyi sevdiği için ve o birkaç kişi de onu sevdiği için onların gözü önünde yok olmaktansa hiç olmayı yeğledi. Bir geziye davet etti onları ama hepsini değil, bir ikisini çağırmadı ki böylelikle seçimine ve bu gezi işinin tümüne biraz da rastlantı karışsın. Tırmandılar Etna dağına. Bu işin zorluğu sesleri kıstı, bilgece sözler aramadı hiç kimse. Tepeye varınca kendilerine gelmek için derin bir soluk aldılar ve amaçlarına varmanın mutluluğu içinde manzaraya daldılar. Hocaları usulca ayrıldı onlardan. Onlar yeniden konuşmaya başladıklarında hiçbir şeyin farkında değildiler. Ama az sonra yer yer bilgece bir sözcük eksik olunca başladılar çevrelerinde onu aramaya. Oysa o pek de acele etmeden çoktan dolanmıştı tepeyi. Bir keresinde durup ne kadar uzakta olduğunu anlamak için kulak kabarttı konuşmalara. Artık pek seçilmiyordu sözcükler. Ölüm başlamıştı. Dururken kraterin ağzında, arkası dönük, uzakta, bu konuşmalarla ilgili hiçbir şey bilmek istemeden hafifçe eğildi yaşlı adam. Dikkatle çıkardı pabucunu ayağından ve gülümseyerek az öteye fırlattı. Öyle bir yere ki çabuk bulunmasındı ama zamanında da bulunsundu, yani çürümeden. İşte ondan sonra girdi kratere. Dostları onu arayıp da onsuz geri döndüklerinden sonraki haftalar ve aylarda yavaş yavaş ölümü başladı, tam istediği gibi. Bazıları artık umutlarını kesmişlerken hayatından, bazıları hala bekliyorlardı onu. Bazıları onu bekleyip tutuyorlardı sorularını, bazıları ise kendileri arıyorlardı çözümü. Hiç değişmeden usul usul gökte uzaklaşan, yalnız siz bakmazken uzaklaşan, küçülen ve incelen, onları yeniden aradığınızda çok uzaklaşmış olan ya da belki de öbürlerine karışan bulutlar gibi usul usul öylece uzaklaştı onların alışkanlıklarından. Bir söylenti çıktı sonra. Ölmüş olamazdı, ölümsüzdü çünkü. Hiç kimsenin aklı ermedi bu işe. İnsanlar için olayların gidişini değiştiren gözle görülür şeylerin ötesinde bir şeyin olabileceği düşünüldü.
Bu tür boş laflar çıktı. İşte tam o sıra pabuç bulundu. Elle tutulur, gözle görülür, yıpranmış deriden pabuç. Gözle görmedikleri olaylar karşısında o saat boş bir inanca kapılanlar için geride bırakılan pabuç. Böylece yeniden doğallaştı ömrünün sonu Empedokles'in. Herkes gibi ölmüştü o da. Başkaları gene başka türlü anlatıyor bu olayı. Gerçekten bu Empedokles, kendisine tanrısal bir saygı duyulmasını istemişti güvence altına almak. Ve gizlice ortadan kaybolup, sinsice Etna'nın içine atlayarak kendisinin insan maddesinden yapılmadığını göstermek istemişti ve ölüm yasalarına uymadığını ve bir efsane yaratmak böylece. Ama burada pabucu insanların eline geçerek bir kazık atmıştı ona. Üstelik bazıları da şöyle diyor, krater sinirlenmiş bu olaya ve kusup atmış pabucunu bu herifin. Ama biz şuna inanmak isterdik daha çok. Eğer Empedokles çıkarmadıysa pabucunu gerçekten, bizim aptallığımızı büsbütün unutmuştu demek, karanlığı nasıl daha karanlık yapma telaşı içinde olduğumuzu. Ve yeterli bir neden aramaktansa saçma olana inanmayı nasıl yeğlediğimizi düşünmemişti. Ne olursa olsun dağ böyle bir dikkatsizliğe sinirlenmemişti kuşkusuz ve adamın kendisine tanrısal bir saygınlık duymamız için bizi kandırmak istediğine inanıp öfkelenmemişti. Çünkü dağ hiçbir şeye inanmaz ve ilgilenmez bizimle. Ama belki de her zamanki gibi ateş püskürtürken pabucu fırlatmıştır da, bizim bilgin efendiler işin içinde bir anlaşmazlık kokusu bulmaya uğraşırlarken, o ünlü fizik ötesi inançlarını geliştirmek için uğraşırlarken yani, birdenbire apışıp kalmışlardır hocalarının pabucuna sürdürdüklerinde ellerini. O gözle görülür, elle tutulur, yıpranmış deriden pabuca. Bertolt Brecht. Çeviri A. Kadir Gülen Aktaş.